Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa Türkiye'de video çekeceğim. Bugün Ozan'la birlikteyim. Ozan kardeşim benim on iki on üç yıllık kardeşimdir. Arkadaşlar bugün çok garip bir video çekeceğim. İlk defa böyle bir video çekeceğim. Türkiye'deyim, İstanbul'dayım. Ee, ben söyledim yani benim on iki on üç kişilik kontenjanlarım oluyor öğrenci için. Ee, bir tane öğrencim var, Onur. Onunla konuştuk, YouTube'dan e, denk geldi bana. Yazdı, konuştuk, ettik. Sonra ben Türkiye'ye geldim. E, ailesi buluşmak istedi. E, hani bir görelim, konuşalım dedi. Ben de hay hay dedim, olur niye olmasın, güzel olur dedim. Ondan sonra e, Ataşehir'de, ben İstanbul Bahçelievler'deyim. Ondan sonra şimdi Ozan'la birlikte oraya gidiyoruz. İlk defa yani e, yüz yüze karşılaşacağız. Daha önce telefonla konuştuk, iletişim kurduk. Bakalım nasıl olacak. Benim için de ilk deneyim. Bakalım. Şimdi gidelim Ozan kardeşimle birlikte. Ozan'ın da ilk deneyimi değil mi? Ozan da eski YouTuber kardeşim.
Yaşlandık artık babacığım.
Estağfurullah kardeşim. Tekstilciler kralı. Arkadaşlar geldik buluşma noktasına. Sanki kız arkadaşımla randevuya gidiyor gibi hissettim kendimi. Böyle bir heyecanlandım, biliyor musunuz? Arkadaşlar e, Onur kardeşimle buluştum. Gerçekten çok heyecanlandım. Yalan söylemiyorum. Ee, annesi, ablası, abisi konuştuk, böyle muhabbet ettik. Çok acayip oldu. Şimdi kameraları Onur kardeşime çeviriyorum. Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Seninle YouTube'dan tanıştık.
Evet abi.
İlk buluşmamız. Sen de heyecanlandın mı?
Ben de heyecanlandım abi.
Böyle bir canlı canlı görünce bir tuhaf oldu değil mi?
Evet, evet bayağı oldum abi.
Şimdi Onur'la birlikte Allah kısmet ederse Ukrayna'ya gideceğiz.
İnşallah.
YouTube'dan tanıştık böyle. Muhabbet de ettik bayağı. Nasıl bana güvendin yani, nasıl? Şu an beni gördün gerçekten, bak ne düşünüyorsun? Böyle açık açık söyle.
Abi ilk sana yazdım. Ee, sağ olsun hemen de geri dönüş yaptım. Sonra işte görüştük. Annemle görüntülü konuşmanı istedim ki aradaki güven problemi kırılsın diye. Annemle görüntülü konuştum. Annem de sana güvendi. Sonra buluşma ayarladık. Ailecek. Ben ailemle geldim. Ailemi de bilgilendirdim. Ee, iyice birbirimize güvendik. İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah. Biz şimdi yaklaşık bir buçuk ay sonra, şimdi e, işlemlerimizi hallettikten sonra Onur'la birlikte gideceğiz Ukrayna'ya. Allah kısmet ederse. Tanıştık böyle. Daha önceden böyle birbirimizi böyle canlı görmemiştik. Oturduk böyle muhabbet ettik, işte çay içtik, ailesiyle tanıştım. Ondan sonra biraz Ukrayna'dan bahsettik. Böyle bildiğin gerçekten rüya gibi değil mi? Böyle bir tuhaf değil mi? Böyle baştan videolardan görüşüyoruz, sonra böyle canlı görüşüyoruz falan. Hani böyle çok benim için tuhaf oldu. Ben zaten şu kapıdan girmeden önce dedim. Heyecanlandım. Dedim sanki kız arkadaşımla randevuya falan gidiyorum valla. Ondan sonra ama Onur kardeşimle zaten biz telefondan da çok güzel anlaştık.
Evet.
Yani inşallah her şey iyi olacak. Ondan sonra annesi, ablası, işte abisi çok iyi insanlar.
İnşallah abi.
Onur da öyle zaten. Hani bilinçli bir insan. Ben böyle insanları çok seviyorum. Onur da benim hani gerçekten bir kardeşim olacak ki oldu. Hani ben ona elimden geleni yapacağım çünkü o oraya biraz yabancı. Ondan sonra ama e, başarabileceğine inanıyorum. Ondan sonra çünkü zeki bir arkadaşımız Onur da. Bakalım Onur'la biz yol çıkacağız. O zaman da video çekeceğim. Bu da e, Onur'la ilk buluşmamızdı ve Türkiye'deki ilk videomu Onur'la yaptım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Kanala abone olsunlar mı Onur?
Olsunlar abi.
Bak Onur oldu vallahi, sağ olsun kardeşim. Kanala abone olun. Vallahi bak diyorum artmıyor abone. Öyle olmaz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.